Herkese merhabalar. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bahsettiğim gibi aşağıdaki odayı yapacağız. E, raflar falan takılacak. Ben de bu kıyafetleri falan ayıklayacağım. Birlikte yapalım istedim. O zaman hemen başlayalım. Sen de anca uyun anniş. Hiç kalkayım yardım edeyim demek yok. Hiç kalkayım yardım edeyim demek yok. Şimdi size bu odayı göstereceğim. Bu oda bizim eski yatak odamızdı. Şimdi halini gösteriyorum. Birlikte başlayalım artık. Çünkü bu oda bitmeden benim içim asla rahat etmiyor. Ee, göstereceğim. Sonra da birlikte kıyafetleri katlamaya başlayacağız. Ayıklamaya başlayacağız. Bakın. Yani aşırı bir karmaşa. Bu arada yukarıdan makyaj masam da aşağı indi. Burası nasıl topla-, toparlanacak inanın hiçbir fikrim yok. Ama başlamadan da bitmiyor yani. O yüzden başlıyoruz. Kıyafet yığınına bir el atacağım. Bir katlayayım bunları. Hem verilecekleri de ayır, ayırayım ama bu katlama kısmını çok uzatmak istemiyorum. Çünkü bu sefer çok sıkıcı bir video oluyor bence. Ben öyle izlemeyi de sevmiyorum. Ee, ara ara açacağım size. Makyaj masasının aynası falan da takılacak bugün. Bugün bayağı bir iş var. Yani dün e, burada yatak odası vardı eskiden bu bulunduğum yerde. Onu yukarıya taşıdık. Orayı da göstereyim. Yatak odası bayağı sadece yatak oldu yani. Benim tam sevdiğim. E, burada da işte giyinme odası ve benim makyaj alanım, çalışma alanım olacak. E, böyle daha derli toplu olacağını düşündüm. Mesela dolabımda asla giymememe rağmen aşırı derecede polo yaka var. Ya bunları giymem lazım ya da gerçekten birine vermem lazım. Bir giymeyi deneyeceğim. <laughs> Giymezsem eğer e, gerçekten birine vereceğim. Çünkü çok anlamsız giymediğin şeyin bu kadar yer kaplaması dolabımda bence. E, biraz hafiflemek gerekiyor. <laughs> Bakalım bugün ne kadar hafifleyeceğim yani dolap konusunda. Hiç sanmıyorum ama dolabımda o kadar çok siyah parça ürünüm var ki eskiden Mac'te çalıştığım için orada sadece siyah giyebiliyorduk. O siyahları mesela birazcık azaltabilirim yani. Çok anlamsız derecede siyah var. Onları biraz eleyeceğim. Kızlar, ertesi günden hepinize merhaba. Ben dün kıyafetleri katladım ama uzun uzadıya da size göstermek istedim. Çünkü çok aşırı sıkıcı bir video olurdu. Ee, şimdi ben e, raf ayaklarını boyayacağım. Atay da geldiğinde rafları takacak. Ee, o zaman başlayalım. Şuraya bir... Ay <laughs> düştüm. Buraya pislenmesin diye bir çöp poşeti sereceğim. Dün bu arada battal boy çöp poşeti sipariş verdim. Ee, ayıracaklarımı da bunun içine koyuyorum. Şöyle bir serelim. Ondan sonra başlayalım. Bu arada böyle rengi tutturmak için bayağı bir karışım yapacağım. Allah'tan böyle o renklere yakın renk vardı elimde. Şimdi dolabın rengini de göstereyim, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu arada suratım asla gözükmüyormuş. Neyse. Tutturmaya çalıştığım renk şöyle bir renk. Kum beji diye geçiyor. Bu bu arada dafne rengi yokmuş ellerinde. O yüzden kum beji olanını mecbur aldık. Ama ben bu rengi de sevdim. Bakın beyazla nasıl bir fark oluyor. Böyle bir renk tutturmaya çalışacağız şimdi.
En iyi olabilecek açıya oturdum kızlar. Elimde üç tane bir de sıfır makyaj falan açtım ama artık sizi samimi bulduğum için makyaj falan ekstra yapmıyorum. Yani olduğum gibi açıyorum vlogları. Bir tanesi granit rengi. Bir tanesi Alaçatı, e, multi surface bu boyalar. Bir tanesi de Art Deco'nun mantar beji. Yani sanki bu üçünü karıştırırsam o renge yakın bir renk elde edeceğimi düşünüyorum. Bakalım. Biraz bundan. Şu granit renginden çok az koyacağım çünkü koyultabilir rengi. Ya bayağı sadece bir damla damlatacağım. Ve Alaçatı'dan koyuyorum. Şimdi karıştıracağız. Törpümü feda ediyorum ucunu. Gerçi bir şey olmaz bundan ama çıkar. Şöyle karıştırsam bakalım nasıl bir renk olacak. Daha griliğe ihtiyacımız var bu noktada. Böyle bir renk olmuş oldu. Yani gri gibi de bej gibi de falan açık bir ton oldu. Hızlıca boyuyorum. <laughs> Bu arada <laughs> fırça bulamadım. MAC'in e, küçük allık fırçalarından bir tanesini feda ettim. E, büyük dolabı da boyamıştım çünkü. Yapacak bir şey yok. Ekipman eksikliği. <laughs> Ay, yakın bir ton oldu ya. Ben şimdi arada bu, burada bir tane dolap vardı. Onu da böyle şuna boyamıştım. Granit, granite boyamıştım. O şimdi renk koyu geldi gözüme. Bununla üstünden geçeceğim. Noni de yarın kısırlaşacak. Belki yarına kadar uzatırım. Belki de yarın ayrı bir vlog açarım. Bilmiyorum. Ama böyle çok stresli ve çok böyle şeyim. Hmm, nasıl anlatayım? Onun sağlığı için tabii ki de olması gerekiyor ama insan böyle bir panik oluyor. Bir üzülüyor ya. Bir gün bir de orada kalacak dişi olduğu için. Eğer, eğer erkek olsaydı kalmasına gerek yoktu ama dişi olduğu için e, mecbur kalması da gerekiyor. Hiç daha önce daha önce biz tatile gittiğimizin dışında hiç burada yalnız, yani hiç yalnız kalmadı. Herhalde artık saat başı falan uğrayacağız, o şekilde yöneteceğiz bu durumu ama dediğim gibi onun sağlığı için kısırlaşması gerekiyor. Bakalım yarın bizi nasıl dakikalar bekliyor. Çünkü Noni veterinerden gerçekten nefret eden, hiç veterinerden hoşlanmayan bir kedi. Hatta yani normal kontrole gittiği zaman bile veterineri <laughs> mahvediyor. Bakalım yarın ne yapacak benim güzel kızım.
Kızlar günaydın. Şimdi bugün e, az önce cilt bakımı yaptım, o yüzden cildim parlıyor böyle. Daha doğrusu krem daha kurumadı, o yüzden parlıyor. E, bugün Nonne kısırlaştırma ameliyatı olacak. Hatta sabah o gitti. Böyle bazı, birazcık böyle içim buruk. Tabii onu evde göremeyince birazcık içim buruk oluyor ister istemez. Ee, inşallah böyle sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde ameliyatını olup gelecek. Ee, ben de şimdi birazdan kahvaltı yapacağım. Ee, kahvaltıdan sonra da o aşağı odaları toplayacağım. Kahvaltı yaparken de gösteririm. O zaman güne başlayalım. Yanlış sandviç ekmeğini söylemişim ya. Ay şu zeytin var ya kızlar. Komil'in bu yeşil zeytini. Şeyle, zeytinyağlı kekikli. Olmaz böyle bir lezzet. Eğer yeşil zeytin seviyorsanız buna mutlaka bakın. Kızlar şimdi ben getirdim kahvaltımı, birazcık YouTube izleyeceğim. Ondan sonra da odaları toplamaya başlayacağım. Daha raflar tamamen takılmadı. Çünkü bu ara parça gibi bir şey eksiği vardı. O yüzden bugüne kaldık. Takılması asla bitmiyor ya. Pazartesi biter diye başladık bu işe. Şu an çarşamba günü yani. Bakalım ne zaman bitecek. Ben kahvaltı ederken böyle günlük vlog falan izlemeye bayılıyorum. O yüzden şu an öyle bir şey yapacağım. Kızlar selam. Planda ufak bir değişiklik söz konusu. Normalde bugün e, Nonni ameliyattan sonra da orada kalacaktı ama gerek kalmadı kalmasına. Akşam gelip alabilirsiniz demişler. Şimdi onu almaya gideceğiz. Öncesinde bir yemek yiyip onu alacağız. Çünkü ta- tamamen ayılmış olur diye düşündük. Yani raf olayları bugün de yalan. Bu arada bu yaptığım makyajın videosunu size çektim. Makyaj yaparken de videoyu çektim ama onu kamerayla çektim. Kameradaki görüntülerden pek emin değilim. Şimdi baktım. Böyle bir tuhaf gözüküyor görüntüler. Anlamadığım bir şekilde. Ee, onu düzeltebilirsem onu da ekleyeceğim buraya. Eğer düzeltemezsem böyle devam edeceğiz. O zaman bir saniye sonra neredeysek orada görüşürüz. Bu şekilde de giyindim. Ayakkabılarım da şunlar olacak. Burada sabah size odayı gösterdim bilmiyorum ama benim eski çekim odam yatak odam oldu. Yani şimdi göstereyim size. Gerçi panjurunu falan kapattım ama böyle olmuş oldu. Bu ayna da aşağı inecek. Bayağı iş var bayağı.
Peki araya şifonyer koyup üstüne rafları mı dizeceksin? Şifonyer, raf, şifonyer raf mı olacak yoksa bütün nasıl olacak?
İşte şimdi iki, du- duvarlar burada ya.
Evet.
İki tane şifonyeri koydum böyle. Üstüne raf yaptım. Onun üstüne de bir tane daha şifonyer koydum. Bir daha raf yaptım.
Peki rafı duru, e, duvara mı monteleyeceksin?
Hayır, monte etmeyecek.
Öne doğru gelmeyecek mi?
Gelip de şifonyere monte edeceğim onu. Gelmez yani.
Bakalım göreceğiz. Şimdi biz Nonniş'i aldık, eve geldik ama kafasına sanırım yakalık takılması gerekiyormuş ve yakalık tak yok yani şu an. Ve bayağı paniğim yani. Dikişlerine zarar verir mi falan diye. Umarım vermez. Şimdi kahve yapmaya geldim. Aynı zamanda size sohbet edeyim dedim. Bu bahsettiğim Elizabeth hiçbir yerde yok şu anda ve ben bayağı paniğim. Yaladığı zaman falan bayağı geriliyorum çünkü yalayıp dikişlerini attırabilirmiş. Yani neden veteriner takmaz onu da hiç anlamadım. Neyse ki Nonni çok iyi, çok şükür. Onunla kahvemizi yapalım. Hemen ev kıyafetimi giydim geldim. Bu gece bana uyku yok dostlar. Kızlar, kapanışı yapayım. Biraz kısa bir video oldu farkındayım ama böyle koşturmanın içine sizi de eklemek istedim. Aslında odayı falan yapacağımızı düşündüm ama maalesef yetişmedi biliyorsunuz ki. Artık ne zamana yetişirse böyle günlük vloglar içinde size onu göstermeyi düşünüyorum. Bir de bundan sonraki video kaşlarımı nasıl alıyorum videosu olsun diyorum. Çünkü saçım da çok fena olmuş ama. E, saç, saçlarımı diyorum. Bundan sonraki video kaşlarımı nasıl alıyorum videosu olacak. Hem de böyle çok kolay bir teknikle göstereceğim size. E, ben yıllardır kaşlarımı kendim alıyorum ve asla hiçbir kuaföre elletmiyorum. E, size de yararlı olacağını düşünüyorum. Videoyu burada bırakayım. Çünkü birazcık Nonni ile ilgilenmek istiyorum. Böyle birazcık huysuz ve agresif şu anda. E, yeni geldiğimiz için veterinerden. Kendini kameraya çektirmiyor bile. O derece agresif yani. E, biraz onunla ilgileneyim. Çay demleyeyim, oturayım. Bu videoyu editlerim o sırada da. Ee, başka bir şey var mı? Sanırım başka bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz zaten buraya bırakıyorum, görüyorsunuz. Takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Hoşça kalın.